Efendim devam edelim. Şimdi mesela bağlantılı başka bir konu. Adına genel olarak medyada, medyanın belli bir bölümü, geniş bir bölümünde işte dijital yayınlar şu bu falan filan bir şeyler deniyor ama tasarının adı basın bir kere. Basın kanunu ve bazı kanunlar hakkında değişiklik teklifi diye bir şey. Adı basın. İçeriğine bakın, baktığınızda göreceksiniz eleştiri filan şu bu. Hani olmasın istendiği için eleştirisiz sanki bir yerden bir yere gelmiş bu ülke. O 2018'den beri eleştiri oranı giderek azalıyor. Her türlü imkan kullanılarak. Ama ülke domates, biber fiyatı nereye gidiyor ona bakın. Bana bakmayın. Bakalım sansür hazırlığına.
1 milyar lirayı şıp diye transfer ediyorlar Amerika'ya. Kaçmak istiyorlar.
Bunları haber yapan kimseler bu alenen yayma kapsamında oluyor mu gazeteciler?
Ya niye girsinler alenen yayma kapsamına? Orada sırf halkı korku, paniği, yani orada o çerçeveyi madde belirliyor.
Bunlarla ilgili zaten düzenlemeler var. Bunlar bu kapsama girmiyor.
Girmiyor diyor.
Bu kapsama girmesi için gerçeğe aykırı bir bilgi kullanılması ve bunun da kamu barışını bozmaya elverişli olarak alenen yayılması gerekiyor.
RTÜK 3 gün önce Kılıçdaroğlu'nun Amerika'daki vakfa aktarılan milyon dolarlar ve bir kaçışın anatomisi iddialarıyla ilgili 4 kanala para cezası verdi. İktidar sözcüleri meclis gündemindeki sosyal medya teklifine göre bu haberler yapılabilir dedi. Kafalar karıştı.
Siz bir haber sunuyorsunuz. Siz bir haber veriyorsunuz ve birini söylemiş oluyorsunuz, bir haberi söylemiş oluyorsunuz. Bu bunun kapsamına girmeyeceği açık aşikar zaten.
Yalan haberi, tahriki düzenleyen zaten TCK'da suçlar var.
Bu yasayla herkes susturulmak isteniyor. Yandaş medya oluşturdular yetmedi. Şimdi sosyal medyaya bir yasak getirmeye çalışıyor.
Meclis gündemindeki sosyal medya düzenlemesi, ifade özgürlüğü ve kişinin hak ve hürriyetlerini koruyan bir çerçeve yasa mı yoksa bir sansür girişimi mi? İktidar yalan yanlış haber ve algı operasyonlarının önüne geçmek için hazırlandığını savunurken muhalefet düzenleme teklifinin zamanlamasına ve içeriğine itiraz ediyor. 2023 seçimleri öncesini işaret ederek.
Sayın Erdoğan seçim kampanyasını aslında başlatmış durumda. Kampanyanın yeni başlıkları. Gazetecileri sustur. İnternet sitelerini sustur. Milletin sesini sustur.
Ne yaparlarsa yapsınlar, sosyal medyayı yasaklasalar da, ceza da verseler bilin ki AKP iktidarı, Cumhur İttifakı gidiyor.
Seçimlere dönük bir hazırlık mı yapıyorsunuz siz?
Asla. Geleceğim aslında.
TCK'nın 217. maddesine bir ek yapıyorsunuz. Hapis cezası geliyor.
Sırf Yani sadece halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak böyle bir özel amaç olacak.
Sadece birinin atmış olduğu tweet yaptırım durumu söz konusu doğurmaz. Biriyle ilgili olabilir, devletin bir mekanizması ilgili olabilir. Bir istifham oluşması, kamu üzerinde bozacak düzeye gelmesi. Yani şimdi somutlaşacak bir somut örnek aklıma gelmiyor.
Gazetecilerin haber yazma özgürlüğünü tamamen kısıtlayacak bir yasa. Teklifin geri çekilmesini istiyoruz.
Basın örgütleri düzenlemenin geri çekilmesini isterken iktidar kanunu savunmaya geçti. Bu arada teklif de meclisteki ilk durağını geçti. Şimdi sırada Adalet Komisyonu görüşmeleri ve genel kurul aşaması var.